Antakya künefesi Avrupa Birliği başvurusu, Hatay biber salçası, Hatay halhalı zeytini, Hatay sandali, Hatay barbuni üzümü ve ilana çıkılan Hatay nar ekşisidir. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin açıkladığı iki bin yirmi yılı coğrafi işaretli ürünler sıralamasında Antakya Ticaret ve Sanayi Odası olarak Türkiye genelinde tescil bakımından beşinci, başvuru sayısı bakımından üçüncü olarak büyük bir başarıya imza attık. Hedefimiz hem ilimizdeki hem de Avrupa Birliği coğrafi işaret sayısının arttırılmasıdır.
Evet efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Medeniyetler Şehri Hatay'ın coğrafi işaretlerini, kültürel değerlerini konuşmak için toplandık. Ee, Antakya Ticaret ve Sanayi Odası, Güvenilir Ürün Platformu, Hatay KAGİT ve Spark Türkiye'nin paydaşlığında böyle bir programa başlıyoruz. Öğleden sonraya kadar devam edecek. Çok değerli, çok bilgilerini bizimle paylaşacak değerli konuşmacılarımız olacak. Ve biraz önce videoda da gördüğünüz gibi otuza yakın başvuru var, alınan coğrafi işaretler var. Onları konuşacağız. Bunları nasıl geliştirebiliriz, bunu konuşacağız. Menülere nasıl dahil ederiz, bunları konuşacağız. Ben şimdiden hepinize geldiğiniz, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum ve programda çok önemli emeği olan Sayın Çiğdem Kral'ı sahneye davet ediyorum. Kendisi Hatay KAGİT Yönetim Kurulu Başkanı Çiğdem Hanım açılış konuşmasıyla başlayalım istiyoruz. Buyurun efendim.
Günaydın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Katılımlarınız bizim için gerçekten çok değerli. Çok fazla uzatmadan aslında bunun ben nasıl başladığını anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz ki çeşitli illerde Hatay Günleri yapılıyor ve e, bu etkinliklerden birinde Celal Başkanım gidip orada çok büyük bir hayal kırıklığı yaşayıp beni aradığı zaman biz bu konuyla alakalı ne yapabiliriz? Kendimizi nasıl güzel ifade edebiliriz? Aldığımız coğrafi işaretli ürünlerle alakalı insanlara hem bilgilendirme yapmak, hem aslında Hatay Günlerinde Hatay'ı temsil eden ürünlerin hepsinin belirli bir kalite ve standart üzerinden gidebilmesi için yapılabilecekler üzerinde bir toplantı yapmak istedik. İlk zaten bunu Hikmet Başkanım'la paylaştık. Hikmet Başkanım da bizi kırmadı. Yaklaşık sekiz aylık bir sürecin sonunda bunu gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyum. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Hikmet Başkanım açılış konuşması için lütfen sizi davet ediyorum.
Evet, Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz, kıymetli il müdürlerimiz, kurum temsilcilerimiz, tabii ki bu programda proje ortağımız, aslında e, fikir sahibi KAGİT, e, basın mensupları, e, Sparks ve Güvenilir Ürün Platformu yetkilileri ve toplantımıza katılan kıymetli Hataylılar, Türkiye'nin muhtelif vilayetlerinden gelen köşe yazarları, gurmeler e, ve Suriyeli vatandaşlar, Türkiye'de e, şu an geçici koruma altında olan Suriyeli vatandaşlar, sabahın hayır diyorum onlara. E, hepiniz hoş geldiniz. Tabii e, bu serüven e, iki bin sekiz yılında başladı bizim açımızdan. Coğrafi e, tescil ilk müracaatımız Antakya Künefesi'ne oldu. E, bunun da fikir babalığını bizim e, o zaman yönetim kurulunda müşterek çalıştığım Süheyl Budak abim yaptı. E, biliyorsunuz Süheyl Budak Bey'in e, çok güzel bir Antakya mutfağı kitabı var. Orada da işte altı yüze yakın e, Antakya yemeğinin hem çekimleri yapılmış hem tarifleri yapılmış. E, bu arada bu sektöre emek veren e, özellikle Sultan Sofrası aramızda kadınlarımız var. E, Elif Ovalı hanımefendi var. Lale Çavuşoğlu Seyri hanımefendi var. E, Çiğdem adıma da bir parantez açayım. E, markalaşma sürecini tamamlamış bir kadın girişimcimiz. İşte Türkiye satına yayılmış Kebo. E, kadın elinin değdiği şeylerde hayır vardır. Biz de kendi üzerimize düşen görevleri yapmaya çalıştık. Şu ana kadar Antakya Künefesi, Antakya, gerçi orada e, videoda sunuldu bunlar. E, bir daha tekrarlamaya gerek yok. E, Bekleyen başvurularımız Hatay biber salçası, Hatay nar ekşisi, Hatay halhalı zeytin, Hatay zafteri, Hatay barbuni üzümü diye sıralanıyor. Ama çok şanslı bir coğrafyada yaşıyoruz. Çok zengin bir coğrafya. E, bu özellikle künefe başvurusundan sonra kıymetli arkadaşlarımız, dostlarımız, işte bizi tanıyanlar, tanımayanlar ulaşıp herkes kendi fikrini ifade etmek istiyor. Mesela e, hepimizin bildiği bir Antakyalıların yoğun bildiği Antakya simidimiz var. E, hiç ben hiç duymamıştım, çok az duymuştum. Keferabit kavunumuz var. Yani çok zengin bir coğrafyadayız. Yapacak çok işimiz var. Tabii bizim tek başımıza Antakya Ticaret Salonu Odası olarak e, enerjimiz yetmeyebilir. Diğer kurumların da ciddi çalışmaları var. Başta Hatay Büyükşehir Belediyesi olmak üzere diğer belediyelerimiz, ticaret borsalarımız hepsi çalışıyor. E, keyifliyiz. Antakya zengin bir coğrafya. E, eski Antakya evlerini restore edip lezzetleri onun içinde sunmaya başladık. Biraz önce İstanbul'dan gelen misafirlerimizle o sohbeti yaptık. Bu da e, Antakya'yı daha e, <clears throat> ziyaret edilebilir kıldı. İşte içinde bulunduğumuz muhteşem bir beş yıldızlı otelimizde yapıyoruz. E, mesela e, ben il dışlarına gidiyorum. Böyle beş yıldızlı otellerde genellikle mutfak lezzetli olmaz ama bu otelde denemenizi tavsiye ederim. Ee, bir de müze otelimiz var. Müze otelde de bir e, çıta arttırdık. Yapacak çok işimiz var. Bu vesileyle Hatay'a gelen, buraya katılan herkese çok teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki bu toplantı Hatay'ın coğrafi işaretler yolunda yeni bir ivme kazandıracak diye düşünüyor. Saygılarımı sunuyorum efendim. Sağ olun.
Size, sizden bir hemen sizinkini kapat aç yapsın. O düzelir. Yok şey mikrofonu kapat.
Efendim günaydın. Aslında Hatay'da Hatay için çok önemli bir toplantı e, diye düşünüyorum. Biz en azından dışarıdan bakınca öyle görüyoruz. Hataylılar nasıl görüyor ya da Antakyalılar? Hangisini söyleyeyim başkanım? Antakya mı diyeyim Hatay mı?
İkisi de olur. Birini Atatürk takmış, biri de mitolojiden aldığımız bir isim.
Bir, bir, bir kere Hatay diyeyim, üç kere Antakya diyeyim. Tamam. Arada İskenderun'da diyebilirim. Başka ilçelerinde say, sayabilirim, değil mi? Her şey olur.
Altınözü diyebilirsin.
Altınözü, zeytinyağı.
Kırıkhan diyebilirsin. Yayladağ, Reyhan hepsini sayabilirsin.
Tamam. Metin abi sizden mutlaka bahsedeceğim. Ee, efendim, e, birinci panelimiz sevgili başkanın hemen konuşmasının ardından gerçekleşecek. Önemli bir toplantı dedim. Biz dün akşamdan beri bu toplantının ne kadar önemli olduğunu e, sevgili Çiğdem Kral'dan ve Elif Hanım'dan e, dinliyoruz. Biz de önemsediğimizi ifade etmek isterim, altını çizmek isterim. E, kolay olmadı. Yani böyle bir toplantının gerçekleştirilmesi de çok kolay değil. E, Antalya Ticaret Sanayi Odası'na en başta çok teşekkür ediyorum sevgili başkana.
Celal abi, Antakya diyoruz. Antalya
Antakya.
Evet.
Antakya Ticaret ve Sanayi Odası. Der miyim Antalya? Yani Hatay diyebilirim vesaire de.
Yok.
herkes yapıyor Antalya.
Evet. Ee, sevgili başkanla biz online toplantılardan tanışıyoruz. Ee, ekrandan daha yakışıklıymış bu arada. Burada gördüm. Ee, bunu ifade etmek isterim. Ee, Abigem, sevgili Fırat'a çok teşekkür ediyorum buradan. Ee, gerçekten çok emeği oldu ee, bu toplantının gerçekleştirilmesinde. Tabii Güvenilir Ürün Platformu'nun sevgili Genel Sekreteri e, Elif Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Elif e, Güvenilir Ürün Platformu ile yaklaşık bu pandemi döneminde yirmi bin insana ya da işletmeye ulaşıp güvenilirlik çok önemli bir kavramdır e, mesajı vermeye çalıştı. Herhalde on tanesini etkilediyse çok büyük bir başarıdır o bile. E, çünkü biz hijyen e, ve pandemi döneminde hijyen, mesafe vesaire gibi çok kullandığımız kavramları hayata geçirmeye çalıştık. E, başarılı da olduk diye düşünüyorum. E, yine Spark Türkiye'nin e, temsilcisi Halil Cem Emre'ye çok teşekkür ediyoruz bu toplantının gerçekleştirilmesinde. Ve e, en çok da Çiğdem Hanım'a tabii teşekkürümüzü burada ifade etmek isterim. O, onu biz Hatay'ın ya da Antakya'nın ya da başka bir yerin e, kralı olarak, kraliçesi dediler, düzelttiler, görüyoruz. Onun sayesinde çok kavramlı coğrafi işaretini e, tanıma şansına sahip olduk. E, önemli bir markası, ben Hatay markasıyım, adı Antakya markasıyım diye her yerde söylüyor. Bu sözlerden sonra toplantıya başlayabiliriz diye düşünüyorum hemen. Ben konuşmacıları anons etmek istiyorum. Görebilirsem tabii. Bu kağıdı küçük yazmışlar, artık başkanım yakını göremiyorum. Çok sıkıntı.
Uzağı görmek önemli.
Uzağı görüyorum. O daha önemli değil mi uzağı görmek?
Evet. Evet. E, Kadriye Şahin hanımefendi hocam geldi mi? Gelmedi, yolda herhalde. Süheyl Budak, buyurun efendim, gastronomi yazarı. Hoş geldiniz. Biz sizi dinledik ama izleyicilerimiz, buyurun. İstediğiniz yere oturabilirsiniz. Çok miktarda sandalye koymuşlar. Seçim hakkınız var. Burada böyle bir e, şansınız var. E, Lale Çavuşoğlu Kuseyli, biraz önce tanıştık. Soyadı dolayısıyla. Aslında biz sizinle akraba sayılırız. Benim e, patronlarımın akrabası o noktada. Buyurun efendim. Evet, de, devam ediyorum konuşmacılara. Ee, Elif Ovalı, dün tanıştık. Buyurun efendim. Buyurun Elif Hanım. Kenan Hocam geldi mi? Yolda mı? Yolda. Geldiğinde lütfen bana işaret ederseniz onu da e, buraya alma şansımız olur. Başka konuşmacımız e, yok. Üç konuşmacıyla coğrafi işareti, e, Hatay'ı, güvenilirliği ve markalaşmayı konuşacağız. Ee, biraz önce sevgili başkan konuşurken e, işte üzümden bahsetti, her şeyden bahsetti. Sanayi Ticaret Odası Başkanı niye bunlardan bahseder diye düşünmüş olabilirsiniz. Bunlar önümüzdeki dönemde hayatımızın çok önemli bir parçası haline gelecek. Üzümü olan, ekmeği olan, buğdayı olan bir adım öne geçecek. Olmayanlar da ne yapacaklar bilmiyorum. Görüyorsunuz yeni dönem farklı bir dönem. Yani pandemi sonrasında başlayan yeni dönem bütün dünyada çok farklı, başka kavramların öne çıktığı bir dönem, hepiniz görüyorsunuz. Kendi kendine yeten kentleri konuşuyoruz. Kendi kendine yeten ülkeleri konuşuyoruz. Yeni dönemde kavramlar farklılaştı. O anlamda coğrafi işaretler, biraz önce, biraz önce, biraz dün daha doğrusu gördüğümüz tabloyu, yani çiftlikler, yeni tarz işletmeler çok öne geçiyor. Elif Hanım, Elif Hanım sizden başlayalım, anlatın bize onu. Bence en güzel örnek sizinki. Sizin örneğiniz üzerinden gidelim. Buyurun.
Evet, ses geliyor herhalde. Ee, benim tabii bir öğretmen kimliğim olduğu için mikrofonu hiç aramıyorum aslında. Ee, sesimizi o kadar e, yükseltmeye alışmışız ki. Öncelikle teşekkür ederim. Ee, ben e, yüzyıllardır aynı topraklardan gelen e, bir ailenin, tarımla uğraşan bir ailenin temsilcisiyim. Yeni nesilde e, bazı şeyleri eski köye yeni adet getirmenin gerekliliğini de e, fark etmiş biriyim. E, yaklaşık on yıl önce Teofarm markası ailenin çiftlik gelirlerini arttırmak son derece rasyonel bir amaçla ve e, oradaki köklerimizi devam ettirmek, geleceğe e, Geleceğe de bu işi taşımak amacıyla on yıl önce kurduğumuz bir marka. Kardeşim Adnan Murat Teoman'la Teofarm markasını kurduk. O günden bu yana e, biz e, gerçekten e, çok değerli perakende zincirlerinin e, tedarikçisi olduk. Ve burada rahatlıkla söyleyebilirim ki e, Migros, Makro Center'lar gibi büyük perakende zincirleri bize bir okul gibi çok şey öğretti. Çünkü standartları vardı. Sadece yerel gıda değil, standartları olan bir e, ürün e, tedarik etmek durumundaydık. Tabii bu da bir okul gibi bizi e, çok ileriye taşıdı. Bir ürünle çıktığımız yolda şu anda altmış beş ürünümüz var. Bunların on altı tanesi e, Makro Center'larda, Migros'larda Anadolu lezzetleri olarak, private label olarak e, ürün sevk etmekteyiz. E, Avrupa'da ödül aldık yine özel markalarda. E, ve şunu e, memnuniyetle söylüyorum ki markanın gereklerini yerine getirerek, yani tamamen e, markalaşma sürecini bitirmiş e, ve e, aile işletmelerinde kurumsallaşma çalışmış bir tarım, e, tarımdan çıkan bir marka ve bir aile markası olduğunu söyleyebilirim. Celal Başkan'ın söylediği, e, yani ben marka hikayesini tabii ki anlatmak isterim ama diğer taraftan e, bir yıl önce de biz sadece markalaşma değil, sadece ürün çıkartmak değil, ürünün çıktığı topraklara da e, borcumuzu, vefa borcumuzu ödemek, orada bir sosyal sorumluluk içerisinde bir ışık katmak amacıyla e, atölyeleri de kurduk. Aslında deneyimsel pazarlama yapmaya başladık ve çıtayı çok yukarı koyduk. Dedik ki neden burası bir Toskana olmasın, Teofarm Atölye. Tabii bu bazen e, insanların e, Toskana mı, tabii ki gitme fırsatı olanlar e, bilirler, hakikaten çıta çok yüksek. Ama e, orada en çok gözlemlediğim şey ruh ve o insanların oraya ait hissetmeleri ve e, güzel yiyecekler. Fakat bu güzel yiyeceklerin standardı olması gerekiyordu. Yani bizim her zamanki bu bir e, şey vardır, hani bir e, kült laf vardır, erik köyden gelik. Evet, köyden gelse çok da güzel olur ama aynı zamanda pasaportu da olması gerekiyordu. O yüzden e,
Çünkü köyleri artık e, köyden gelecek özelliklerini çıkardık, çıkardık çünkü biz. Köyleri köy olmaktan çıkardığımız için Bakırköy'de köy onun için.
aynen öyle.
Oradan gelirse problem var yani.
Evet, evet, bizim köyde mahalle oldu.
Bakırköy'den geliyorsa.
Yani e, her yerde olduğu gibi.
Evet.
Ama e, yılmak yok. Hani işin e, Bir tarafı gerçekten e, çok siyah. Ama biz aydınlık tarafa bakarak gerçekten bu şehrin dinamiklerini de çok arkamıza aldık. Burada Sayın İl Tarım Müdürüm de var. E, her zaman e, desteklerini Ticaret Müdürümüz, Sayın İl Ticaret Odası Başkanımız, burada ismini sayamadığım e, birçok e, şehrin ileri geleni ve e, burada yetki sahibi kişiler buna e, iltifat ettiler. Gerçekten e, bunu taşımaya taşıdılar e, farklı platformlara.
Evet.
Ve biz artık diyoruz ki bir kırsal kalkınma modeli e, yazıyoruz. E, çok iyi bir şey ki.
Orada noktalayın. Ee, şeye e, soralım. E, Tarım Müdürümüze soralım mesela. Bu modeli e, bu modeli geliştirmek, yenilerini eklemek mümkün mü? E, devlet böyle bir şeye nasıl bakar? Devletin temsilcisi burada. Evet.
Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Ee, tabii bakanlığımızın e, çalışmalarını tahmin ediyorum yakından takip ediyorsunuzdur. Bakanlığımız sürekli e, üretilen şeyleri belli bir standarda getirmek için bir çaba içerisinde. Bunu bir kısım hibelerle destekliyor, e, bir kısım mevzuatlarla destekliyor. Zaten üretilen ürünün bir standardı olmazsa, bunu belli bir noktaya getirmezsek, markalaşmazsak oradan katma değer de elde etme imkanımız yoktur. Biz bunları yaparken en çok neye dikkat ediyoruz? Özellikle güvenilir gıda elde etmeye dikkat ediyoruz.
Tamam, çok güzel. Orada nokta koy, bir virgül koyalım. Size, zaman zaman size söz verelim. Salondan ayrılmayın, böylece tutmuş oluyoruz, görüyorsunuz değil mi? Salonda bütün e, salon konuşmalar boyunca e, gerçekten önemli bir isim. Bu konuda atılacak adımlarda hepinize destek vermeye hazırım dedi. Duydunuz değil mi? Yapmak isteyen var mı aranızda? E, Elif Hanım gibi böyle örnek projeleri geliştirmek isteyen kaymakamlar varmış değil mi Elif Hanım? Size teklifte bulunan kaymakamlar varmış. Kaymakam ama ben kaymakamlar diyorum ki çoğaltıyorum sayıyı. Hangileri diye merak edilsin e, istiyorum. Evet. E, şimdi bir virgül koyalım size. Gastronomi, bu arada hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Müze konusunda Türkiye'de bir numara. Yanlış mı söyledim?
Ee, yok. Yani yanlış yanlış değil ama eskiden
Ha? Ya bence bir numarasınız. Yani eski olmaz hocam, bu işin eskisi olmaz.
Teşekkür ediyorum.
Eskisi olmaz. Bence bir alkış hak ediyor. Bu, Anta, bu bölgenin de müzelerinde e, katkısı olan bir isim. E, o anlamda sizi Ankara'da daha iyi tanıyorlardır. Hatay'da çok tanınmıyorsunuz.
Evet.
Önemli değil. Teşekkür ederim.
Biz bunun tanıtım görevini üstlendik, görevi şey. Evet. Ee, ben gastronomi yazarımız var burada. Ona söz vereceğim ama sizin e, arkadaşınız hoca gelmedi mi dün yemeklerle ilgili? E, gelmedi.
Aa, Duygu Hoca, o da e, rektörlükte bir toplantıdaydı ama sevgili başka bir panelde.
Duygu Hoca gelmedi mi? Aman. Ben size Duygu Hoca'yı tanıştıracaktım. Bak, var mı burada bugün?
E, rektörlükte başka bir e, bir e, organizasyon vardı.
Ha, organiz, rektörlük bizim organizasyon alternatif organizasyon mu yapmış?
Devlet memur devlet memurlarının şeyi, önce görev, mesai.
Evet. Tamam.
Ama davet edilirse gelir.
Rektörlüğü görüyorsunuz. Biz bugün toplantı yapacağımızı bildik. Başka bir toplantı koymuş ki buraya e, hocaları gelmesin diye. Tamam, bunu yazdık bir yere. Üniversiteden kimse var mı burada?
Kadriye Hanım geliyor galiba. Geliyor mu arkadaşlar?
Hatice Hanım geliyor. Hocam, başkanım üniversiteyle sizin aranızda sorun var.
Kadriye Hanım geliyor mu?
Ha.
Koray hocam burada, Ayşegül hocam
Ya ben nerede bir toplantıya gitsem, moderatörlük yapsam üniversite gelmiyor.
burada.
Başkanım ya.
Hayır burada Celal Bey.
Yok yok var.
Burada mı?
Hemen arkada hocalarımız.
Hocalarımız burada mı? Özür diliyorum hocam. Özür diliyorum hocam. Arkada oturmayın ama öne gelin yani. Sizi görelim mi şöyle. Üniversite neler yapıyor, ne yapıyor? Üniversiteleri çok merak ediyoruz biz.
Biz buradan geniş açıyla izliyoruz.
Geniş açıyla bakıyorsunuz. Evet, o hikayeyi siz biliyor musunuz Elif Hanım peki? Anlatabilir misiniz? Yani benim söylediğim hikaye, Zeus hikayesi. Ha, çok güzel bir hikaye bu.
Evet, bizim
Hani böyle biraz hareket gelsin salona istiyoruz. Evet.
aşk hikayesi, İkinci Bahar.
Aşk hikayesi. Her, içinde her şey var.
Evet, yani zaten e,
Dizileri seyrediyoruz ya, belki burada reytingimiz yükselir diye düşündük. Evet.
şimdi ben tabii işletme yönetimi alanında e, çalıştım. Dört yıl önce, dört ay önce üniversitemden ayrıldım. E, emeklilikte yaşa takılanlardanım. O yüzden yanlış anlaşılmasın, emeklilik demiyorum. E, dolayısıyla pazarlama, kırsal kalkınma modelinde pazarlama çok önemli.
Çözüyorlar sorunu.
Kırları biz pazarlamalıyız ve biz ekip olarak atölyede e, özellikle işte bir iktisatçı hoca, sağlık lisesinden bir hoca, sağlık lisesi, sağlık uzmanı bir hocamız, aşçılık, e, işletme yönetimi olarak ben e, ve turizm hocası Duygu Hoca beraber ve Teofarm'ın çatısı altında e, Adnan Murat Teoman ve ben bir e, atölyeleri kurduk. Atölyelerde hikayeler anlatmaya başladık. Kara kılçığa, kara kılçık çok az e, ürün veren ama sert yapısıyla, uzun boyuyla ve e, olgunlaştığında kararan bir yapısı var. Ben ona Anadolu'nun yaz delikanlısı diyorum kara kılçığa. Böyle bir isim taktık. Sonra gel zaman git zaman bir altı yıl önce enginara başladık, altı yedi yıl önce. Enginar da Hatay'da enginar var ama biz bunu unutmuşuz.
E, Ulu Önder Hatay'dan enginar istemiş. E, çünkü Hatay'da yetişiyormuş. Büfe mozaiğine baktığımız zaman Roma'da e, şeyi gene görüyoruz. Büfe mozaiğinde enginarı baş tacı olarak görüyoruz. Hititlerin üç bin beş yüz yıllık geleneğinde yine enginar yendiğine dair e, akademik makaleler var. Dolayısıyla biz enginarı da bu coğrafyada ekmeye başladık. Enginarın da mitolojik ismi Sinara. E, Latince ismi Sinara. E, mitolojide Sinara güzel bir peri, kendini Tanrı'ya adamış. E, Zeus Sinara'nın farkına varıyor ve onu gök kubbesine götürüp onunla birlikte olmak istiyor. E, fakat bu arada e, Zeus'un, evet Zeus evli, resmi eşi de Hera bildiğiniz gibi.
Bu arada Zeus evli. Yani
E, Zeus Sinara'yı alıp gök kubbesine götürüyor ve on, orada onunla yaşamaya başlıyor. Fakat e, Hera onlara, e, aynen resmi karısı, onları hayatı zindan ediyor.
Zeus'un karısı Hera bu arada.
Sinara bundan e, artık kurtulmak istiyor, tekrar yeryüzüne inmek istiyor. Yeryüzüne indiği zaman e, inmek istiyor. Zeus bu e, karşı koymayı görünce onu Olimpos'tan atıyor. Diyor ki seni dikenli bir bitkiye dönüştüreceğim. Ama diyor bu güzelliğini hiç kimse göremeyecek diyor. Ancak sabreden ve e, bekleyen görecek diyor. E, gerçekten Sinara bir e, dikenli bir e, bitkiye dönüşüyor ki enginarın e, yabanisi kengerdir. E, bir e, dikenli bir bitkidir. Tabii açtığında mosmor çiçeği vardır ve aslında onu e, yediğiniz zaman da yumuşacık çok güzel bir kalbi vardır. İnsan onu, insanoğlu onu keşfediyor ve enginarı tekrar hayata geçiriyor. Biz de ekim yaptığımız arazilerde enginarla kara kılçığı bir arada ekmeye başladık. Zaten ekim dönemi de aynıdır. Yani birkaç hafta sonra artık hem e, şu anda enginarlar ekildi, bir hafta sonra da artık buğdaylar ekilecek. E, ikisi aynı anda e, şeyde, arazide büyüyorlar. Ve biz dedik ki bunlara bir ikinci bahar yaşatalım. Bir pilavımızın içerisinde enginarlı bulgur pilavı yapmaya başladık bu kırsal kalkınma hasat sofralarında. Buna da dedik ki onların ikinci baharı e, Zeus şey e, kara kılçıkla, yağ delikanlıyla Sinara'yı birleştirmiş olduk aynı tabakta.
Birleştik. Gayet güzel bir pilav, gayet güzel bir pilav olmuş. Ee, pilav mı diyebiliriz bilmiyorum da yani.
Pilav diyoruz ama işte e,
Yani, yani farklı bir lezzet olmuş. Ee, yani şeyle e, Anadolu'nun yağız delikanlısıyla e, Sinara arasındaki ilişkiden çok farklı bir lezzet ortaya çıkmış. Tavsiye ederiz. Ama onu yap, e, yiyebilmeniz için size gelmeleri gerekiyor, değil mi? Başka yerde yok.
Evet.
Hayır, paylaşmaya hazırız. Bunları otellerle, restoranlarla, reçeteleri tamamen paylaşmaya hazırız. Çünkü yeni ürünleri de var. Bir e, enginarla bir e, meze yaptık. İsmine Zeus beğendi dedik. E, çok acılı bir e, meze yaptık. Ona da Hera'nın gazabı dedik. Dolayısıyla hikayelerle sofraları kurduk. E, bu reçeteleri paylaşmaya e, hazırız.
Hazır.
Çünkü modeller artsın, e, yaratıcılık bitmez.
Teşekkür ederiz. Gastronomi, evet. Alkış aldınız mı? İyi bak. Değil mi?